Hayatımı kolaylaştıran numara, patlıcanları çatal ile delin. yirmi dakika pişirin. Uzunlamasına kesin. Tuz ile baharatlayın. Karabiber. Zeytinyağı ile gezdirin. Birkaç diş sarımsağı soyun ve blender kabına koyun. İki kırmızı dolmalık biberi su ile ıslatın. Parçalara ayırın ve blender'a koyun. Domatesi su ile ıslatın. Parçalara ayırın ve blender'a koyun. Maydanoz yaprakları ekleyin. Sebzeleri yeşilliklerle öğütün. Karabiber ve tuz ile baharatlayın. Birkaç dilim ekmek alın. Ekmek kabuklarını kesin. Ekmek içini küp küp doğrayın ve kaseye koyun. Küçük rende ile rendelenmiş parmesan ekleyin. Harcı pişmiş patlıcanların içine koyun. Zeytinyağı ile gezdirin. Parmesan serpin. on beş dakika pişirin. Patateslerin kabuklarını soyun. Su dolu bir kapta yıkayın. Patatesleri parçalara ayırın ve tencereye koyun. Su dökün. yirmi beş dakika kaynatın. Patatesleri bir kaseye koyun. Küp küp doğranmış tereyağı ekleyin. Süt dökün. Karabiberle baharatlayın, tuz. Patatesleri püre haline getirin. Ekşi krema ekleyin. Fırında pişmiş patlıcanların özel bir yorumu, lezzetli bir akşam yemeği için mükemmel.